Donanım Haber nokta com'dan herkese merhaba, ben Samet Yurtsever. Bu videomuzda ASELSAN tarafından geliştirilen ve şu anda özellikle Suriye sınırında aktif olarak kullanılan havan tespit radarı Serhat'ı tanıtacağız. Havan kullanımı genellikle düşmanla göğüs göğüse çatışmak yerine hedef olmadan zayiat verdirmek için gerçekleştiriliyor. Yani bir engelin veya bir tepenin arkasından hedef alınan unsurlara görüntü vermeksizin atış gerçekleştirilebiliyor. Bunun yanı sıra havan atışları genellikle düzeltmeli olarak yapılıyor. Yani ilk atış yüksek ihtimalle hedefi vuramıyor, mühimmatın düştüğü yere göre düzeltmeler yapılarak diğer atışlarla hedefler vurulmaya çalışılıyor. ASELSAN da bu durumu göz önünde bulundurarak görüntü vermeden havan atışı gerçekleştiren düşman unsurlara karşı SERHAT Havan Tespit Radarı'nı geliştirdi. SERHAT Havan Tespit Radarı, düşman tarafından atılan havanı atıldığı anda havan atışı yapıldığını kullanıcıya bildirerek alarm veriyor. Atılan havanın nereye düşeceğini de hesaplayıp bildiren SERHAT, böylece kullanıcının havanın düşeceği yerden ayrılmasını sağlıyor. Hemen ardından atışın yapıldığı yeri de hesaplayıp kullanıcıya aktaran SERHAT, bu özelliğiyle kritik bir önem taşıyor. SERHAT olmadığı takdirde havanın nereden atıldığı tespit edilemeyeceği için diğer atışlara da maruz kalınacakken, SERHAT ilk atıştan sonra atışın yapıldığı noktayı kullanıcıya bildirdiği için karşı atış ile düşman etkisiz hale getirilebiliyor. Özellikle terörle mücadele edilen bölgelerdeki kritik karakollara yapılan havan saldırılarında zayiat verilmesinin önüne geçebilecek olan SERHAT, aynı zamanda Suriye sınırında aktif olarak görev yapıyor. Suriye sınırının öteki tarafından Türk yerleşim yerlerine atılan havanları tespit etmek için görev yapan SERHAT, tespitin ardından verdiği koordinatlar ile hedefe misliyle karşılık verilmesine olanak sağlıyor. SERHAT hem tripod üzerinde hem de araca monteli bir şekilde görev icra edebiliyor. üç yüz altmış derece tarama kapasitesine sahip olan SERHAT, aynı zamanda belirlenen tek bir açıda da görev yapabiliyor. altı kilometre operasyonel havan tespit takip menziline sahip olan SERHAT, aynı anda birden çok atışın tespitini gerçekleştirebiliyor. Arazi silüeti tarama yeteneği de bulunan radar uzaktan komuta edilebiliyor. Savunma sanayi ürünlerimizden ASELSAN üretimi SERHAT Havan Tespit Radarı'nı tanıttığımız videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.